Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Aralık Cuma günü akşam 9.30 sularındayız. Dolar kısa vadeli analizlerimize devam ediyoruz. Haftanın son günü kapanışı yapacağız arkadaşlar. Burada bugünkü videoyu çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Çünkü yurt dışı piyasalar kapalı olduğu için çok büyük hareketlilik yok ama bir miktar arkadaşlar satıcılı bir piyasa içerisinde olduğumuzu ufakça belirtip destek direnç noktalarını hatırlattıktan sonra videomuzu tamamlayacağız. Bugünkü görüntüde arkadaşlar dünkü özette ne yazmışız? Dolar TL'de faiz artışıyla beraber zayıf görüntü arttı. 7.62 altında kaldıkça düşüş devam eder. Bakın destek 7.52 demiştik. Bugün gördüğümüz en düşük nokta burada 7.53 gözükse de bazı noktalar yerlerde 7.52'ler gözüktü ve 7.52 noktasında arkadaşlar şu an destek bulmuş durumdayız. Onun altında 7.50 var demiştik. O daha altta da 7.45'ler olduğunu bahsetmiştik sizlere. Direnç ise burada 7.52 dün bir arkadaşımız hatırlatmış bana. Sağ olsun, kusura bakmayın, 7.62 yazacakken 7.52 yazmışız. Bugün onu düzeltiyoruz. 7.62, 7.70, 7.75 olarak dirençlerimizi koruyoruz arkadaşlar burada. İndikatörlere baktığımda ben halen zayıf bir hareket görüyorum. Herhangi bir yükseliş emaresi göremiyorum arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Peki 5 saatlik bazda da durum öyle mi? Evet, onda da öyle arkadaşlar. Burada da düşüş çok güçlü olmasa da devam ettiğini gözlemliyorum. Ve arkadaşlar burada 7.61, 7.62 altında da kaldıkça, hadi şunu 7.61 yapalım. 7.61 altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. Evet, dolar endeksine bakalım. Yurt dışı kapalı olduğu için bugün bir şey var mı? Evet, orada açık gözüküyor ama çok ufak bir hareket var aşağı yukarı. Yani burada da hareketin zayıf olduğunu, daha alt noktalara gitme potansiyelinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Burada da 89.5'lara doğru bir düşüş olabilir mi acaba diye sizlere soruyorum ve soru işaretini buraya bırakıyorum. Pek hoşuma gitmedi grafiği diyelim size teknik açıdan. Euro Türk Lirası'nda da arkadaşlar dün söylemiştim, 9.19 bizim artık desteğimizdi. Burada 9.52'den düşüş sinyalimiz gelmişti ve aşağı doğru gayet başarılı bir şekilde sinyalimiz devam ediyor. Ve bu 9.19'ların altında kapanış yapmadığım sürece de 9.05'ler altta destek ama oralardan uzak bir tarafta duruyoruz arkadaşlar. Bakalım 9.20'lerde tutunabilecek miyiz? Hareket zayıf. Herhangi bir yukarı doğru bir hareket emaresi göremiyorum. Dolayısıyla bir miktar daha bu şekilde devam etmesi mümkün geldi bana. Tekrar dolar TL grafiğine dönüyorum. Özetimizi buraya yapmış olduk. Çok fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yarın fırsat olursa akşam saatlerinde, yani 9 civarında, genel olarak cumartesi 21'de yani akşam 9'da canlı yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen katıl üyelerimi yapıyorum, onlara özel. Bazen de herkes açık yapıyorum. Bu seferki herkese açık olacak inşallah zamanımız olursa. Bilgilendirmek istedim, bilginiz olsun diye. Hoşça kalın, iyi akşamlar arkadaşlar.